Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aviator oyunundayız. 8000 liralık kasamız var. Kasamızı katlamaya, uçağımızı uçurmaya geldik arkadaşlar. Bakalım nerelere kadar uçacağız, neler yapacağız. Hep beraber izleyelim abi. Neler oluyor, neler bitiyor görelim. Böyle yetişemedik. Yetişseydik güzel olabilirdi aslında. Oğlum giremediğimiz ele bak ya. Mix gitti. Kaçana bak, kaçana. Kaçana bak. 41x ha. 41x'i kaçırdık öyle mi? Tamam, sıkıntı yok abi. Bu el 150'yi alacağım bu arada. Bu tarafa almayacağım. Oradan sonra mor gelirse güzel olur. Gelmezse de canı sağ olsun. Gelmezmiş, güzel. Tamam, şimdi girilir. Bir 2x, 2x şeyler kovalanır. Tamam, güzel. Verdim mi moru? Bak ya bu el mavi verirse öbür el kesin mor bu arada. Mor dediğim pembe yani. 10x üstü. Bu el de olabilir bu arada. Denedik mi? Tamam, bu mavi. Şimdi izleyin arkadaşlar. Bak pembeyi veriyor. 10x buradan yakalıyoruz. 10x buradan yakalıyoruz. İzleyin. Ya da buraya 10, 15-20'yi zorlarız bir şekilde. Gerçi 10, 10 iyidir ya. Birazcık katladıktan sonra bakarız gidişata. Yeter ki bu el pembeyi versin. Bu el pembeyi fena verdi bu arada. Bak şu an çok iyi. Basabilirim aslında. Ama 12 dedik. Laf ağızdan çıktı. Bak buraya yetişemedim. Buraya yetişemedim. Laf ağızdan bir kere çıktı dedim. Buraya yetişemedim. Ah be. 1500 de orada vardı lan. Neyse 150'lik aldık. Mavi bu elle. Ah be. Ah be. Olsun, güzel. Güzel güzel güzel. Şimdi bu elde 150'lik alacağım. 2 mavi yapar mı? 2 mavi yapar. Bu elde muhtemelen mavi de.
Şu an biliyorsunuz ki sağ solu hiç belli değil. Mı pembe lan? Bıraktık mı bunu da? Abi kasam çok iyi durumda. 2400 lira karım var. Basarsam 3000 olur. Ama daha fazlasını da... Ah ah. Ah, bu pembe gelmeyecek işte, belli belli. Burayı alamadık. Tamam, sıkıntı yok. Donma oğlum. Donma yavrucuğum. Ah, kötü ya. Hadi yavru ceylan. Bak bunun fiyatını çektin, bahisi vermedin. Görmedim zannetme ama oraya gelecek, merak etmeyin arkadaşlar. Bak bu da düşecek. Abi niye alamadım ben böyle ya? Abi bu el pembe ya. Oo iyi iyi. İyi ki almamışız. Bak bunu çekecek. Alırsa eğer. Al artık. Şu lanet olası bahisi al artık. Abi nasıl bir şeyler yanlış gidiyor ya? Hayır, ne yanlış gitmiş olabilir ki? Tamam, uçak yanlış gitmiş, onu anladık. Yine serverlarda mı sıkıntı var ya? Hah, burayı aldı. Tamam, burayı da aldı bak. 9800 vardı gördünüz. 8000'e düştü. 1800 lira çekti. Burada 1800 liralık bahis yok. Ama o gidenler gelecek, merak etmeyin. Of, 2x iyiydi bu arada ya. Serverların sıkıntısını çekiyoruz şu anda. Abi 1000 lira da buraya basarım. 4.64. Basılır mıydı? Basılırdı bence. Hadi şu çekilen tutarı bir size zahmet alabilirsek. Bu el mavi muhtemelen. Aynen. 1-0 ne mavisi. Öyle bir mavi yok. Direkt 1-0 attı. Hadi oğlum, bu el uçman lazım. Bak, bu el uçuyorsun biraz. Biraz uçuyorsun. 1200 gel oğlum buraya. Tamam, güzel. 9000 olduk mu tekrardan? Biraz daha uçuyorsun bu el.
Of, orayı alsaydık iyiydi ya. Kurtarabilseydik iyiydi. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam şimdi. Ama yeter bu kadar mavi. Hadi evladım. Hadi yavrucuğum. Allah'ım Allah'ım deli olacağım. Hadi yavrum. Hadi bir tanem. Ya al şu bahisi ya. Oğlum bak gene çekeceksin şimdi o parayı benden ya. Abi bu serverlarda mı sıkıntı var? Nedir bu ya böyle? Saçma sapan işler. Burayı da almadı şimdi. Ay senin 4.88'ini. Bak şimdi bak. 6600 diyor değil mi? Burada 600 liralık bahis var. E tamam. Var. Oğlum benim düşen paramı geri verin ya. Arkadaş serverların sıkıntısını çekiyoruz. Oyun da oynayamıyoruz. Deli olacağım. Ver şu pembeyi artık sen de hadi. Sıkma canımı. <laughs> Canım sıkma hadi. Hadi ver şu pembeyi. Yürü, 3'ü geçtin yürü. Yürü oğlum. Lan yürü oğlum, 4-5'te niye takılıyorsun sen ama ya? 4-5'te niye takılır oldun sen ya? 4000'e düştü kasa, yaralandı ya. Yapma be oğlum 5x ha. Verdi verdi. Gene basmayacağım ki zararım var. Ya. Evet, derin bir nefes aldık. Şu an gelecek olan pembenin yerlerini alır gibiyim. Bak burayı gene almadı. Gene almadı orayı, ben deli olacağım. Oğlum ne bu mor sevdası ya? Bu kadar mor aşığı ne bileyim. Abi al ama ya. Bu ne oğlum? Şuraya bak, adam 1.10'da basıyor, yeni geliyor da.
460 takıldı ya. Vallahi fena takıldı morlara. Bunu da mı almıyorsun? Ha. Bak şimdi 4200'den 3000'e düştü. Ya oğlum dalga mı geçiyorsunuz ya? Bahisi almıyorsun, parayı çekiyorsun. Bu ne oğlum ya? Tamam geri geliyor da gelsin ama ben kasamı görmek istiyorum şu anda ya. Ay senin ben yapacağın. Maviye de sana da. Bak şimdi de bahisi aldı, bakiye düşmedi. Hadi ver şu moru ya. Tamam hadi yeter bu kadar şaka. Bu kadar şaka yeter hadi. İnat ettim. O mor gelene kadar bekleyeceğim. O mor gelene kadar bekleyeceğim. Fena inat ettim şu anda. İşine da bindi. İşine da bindiyse bizi bilen bilir. Takipçilerimiz bizi iyi tanır. Pembeyi almadan çıkmam. Ya düşme oğlum düşme. 7 ne ya? Allah seni kahretmesin. 7'ye kadar gelmişsin. Yürüsene ona ya. Ne kalmış 7'ye? Ona 3. 3 birim kalmış ya. Ben 10x'ler bile kurtarmayacak beni de. Gelme hadi gel. Gelme gelme. Yok ya. Gelemezsin oğlum. 7-8'de düşeceksin sen. İzle izle. Uçamaz ki, uçamaz ki. Uçamazsın. Boşuna bizi heveslendirme koçum. Sen uçamazsın. Yok yok. 15x'e falan asla uçamazsın. 15x'e falan uçamazsın. 20-25'e falan hiç uçamazsın. 30. 30x gel buraya. Gel buraya işte. Uçağa mobbingi uyguladım dostlar. Uçağa mobbingi uyguladım. 15x bir yerden, <laughs> 30x bir yerden aldım. Abi buna mobbing derler. Mobbing. Bak 13.800 lira oldu kasam. Fena mobbing uyguladık yalnız uçağa. <laughs> Uçağa müthiş bir mobbing uyguladık. Gidemezsin, uçamazsın. Hop, kandırdık uçağı. 13.883 lira oldu kasamız. Erken bile çıkmışız. 500x'e gitti uçak. Vay be. Vay be.
Güzel. Benim umurumda değil. <laughs> Ben karıma bakarım. Bak 13.800 diyorduk. 14.800 oldu bir anda. Ben anlamıyorum neler oluyor bu oyunda. Gel sen de bakayım. 15 olduk mu? 15.500. Oh. 15.500. 15.500. 8.000'le başladık. 7.500 kar. Dostlar ben burada uzarım. Kusura bakmayın. <laughs> Karımı da almışım. İki katına 500 lira kalmış. Deneyeyim mi? Gerek yok abi. Yo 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 15.500. Bak şimdi mavi tarlası başlayacak. İyi izleyin. Hiç sıkıntı yok abi. Oynadığım sitelerin linki açıklama kısmında mevcut. Girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın, sizlerden ricamdır. Hoşçakalın abi.